Dün Bolu Dağı'nda İsmail'in Yeri adlı restorantın paralel yapıya finansman sağladığı gerekçesi ile kapatılmasının ardından bugün de yirmi dokuz firmaya baskın düzenlendi. D altı yüz elli beş karayolu üzerinde faaliyet gösteren bir yapı market ile başka bir firmaya ait fındık alım ofisinde de zabıta tarafından polis destekli inceleme yapıldı. Baskında işletmenin paralel yapı ile ilişkisi olup olmadığına dair bilgi ve belgeler üzerine inceleme yapıldığı öğrenildi. yirmi dokuz firmanın paralel yapıya finansal destek sağladığı için ruhsatlarının olağanüstü hal kararı sonrasında kaldırıldığı belirtildi.